Birader hadi kalk hadi.
Arda ya, saat daha sabahın kaçı kardeşim, gözünü seveyim azıcık daha uyu, bırak beni.
Birader kalk.
Öf be, ne var be, ne var kardeşim? Aa, lan bu, bu burası neresi böyle? Neredeyim ben?
Birader bilmiyorum, burada uyandık.
Burası neresi böyle ya? Hey, etrafta kimse yok mu? Hey, kimse yok mu? Sesimi duyan yok mu?
Boşuna bağırma birader. Sen uyurken ben iyice bağırdım. Etrafta kimse yok.
Allah'ım ya, nasıl yok? Ee, peki birisi buraya kim getirdi? Biz nasıl geldik Arda? Biliyor musun kardeşim nasıl geldik? Hatırlamaya çalış, hatırlamaya çalış.
Oğlum nereden bileyim ben, bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum. Uyandım, buradayız.
Allah'ım yarabbim ya. Bu da ne böyle? Burada karton ketler var.
Bak birader, burada sandık da var.
Aa evet lan, sandık da var burada. Bir dakika açalım şunu. Ee, burada silahlar, zırhlar falan var. Ve bir tane kitap var. Açayım mı kardeşim?
Aç aç birader, belki içinde bir şey yazıyordur.
İyi tamam, açayım bakalım ne yazıyor acaba? <laughs> Hadi açalım şöyle arkadaşlar. Merhaba oyuncu. Bugün sana bir oyun oynatacağız. Görevin mağaraları başarılı bir şekilde temizleyip ödülleri kazanmak. Unutma, tek bir şansın var. Ölme.
Ne? Oyun mu oynayacağız?
Evet kardeşim, bizi birisi bize oyun oynatıyor. Amacımız bu mağaralardaki e, bir şeyleri temizleyecekmişiz. Ondan sonra ödülleri kazanacakmışız. Anlamıyorum ben de işte kardeşim, ne bileyim ben. Gireceğiz, göreceğiz.
Oğlum ben korkuyorum.
Saçmalama kardeşim, benimle geleceksin.
Ama benim kılıcım zırhım yok.
Sen benim arkamda dur birader, tamam mı? Eğer bana bir şey olursa hemen yardım çağırmaya gideceğim de. Etrafta kimse yok ki, kimse yine yardım çağıracaksın.
Hadi birader girelim.
Tamam kardeşim. Hemen şöyle arkadaşlar biz zırhlarımızı alalım şöyle. Silahlarımızı alalım. Evet, ilk önce normal cartoon cat mağarasına gireceğiz Çalışkan ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar.
Birader hadi yürü.
Tamam yürüyorum işte kardeşim, ne yapayım? Allah Allah ya. Hadi bakalım. İnelim şöyle aşağı doğru. Aşağıda acaba cartoon cat.
Merhaba, merhaba çocuklar, merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz burada?
Asıl siz ne yapıyorsunuz? Burası bizim bölgemiz, gitmeniz gerekiyor.
Hayır, bizim buraya girip sizi galiba öldürmemiz gerekiyor.
<laughs> Duydunuz mu beyler? Bizi öldürmesi gerekiyormuş.
Ne oldu? Niye gülüyorsunuz?
Senin gibi biri bizi nasıl yenebilir ki? <laughs> Bak biz kaç kişiyiz, siz kaç kişisiniz. O yüzden teslim olun.
Biz teslim falan olmayacağız pislikler. Olun bakalım. Al bakalım sen de. Sen de gel bakalım şöyle. İşte bu.
Birader aferin, işini bitirdin.
Evet kardeşim, onların işini bitirdim. Evet, şimdi burada bir tane parkur var. Benim bir parkur yapmam gerekiyor. Hadi bakalım. Allah! Oh, az kalsın lava düşüyordum.
Bak birader lütfen dikkat et, gözünü seveyim.
Tamam kardeşim, beni burada bekle. Bak sana ben işaret vereceğim. Eğer bana bir şey olursa direkt ben koş, tamam mı?
Hı hı, tamam birader.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bu parkuru yapmam lazım. Çalışkan senin gücünü göstermem lazım. bir, iki, üç. Hop, tamamdır.
Buraya da atladım. Şimdi sıra burada. Hadi bakalım, işte bu. Tamamdır, buraya da atlamayı başardım. Ve sonra buraya atlayacağız. Evet, burada merdivenler var. Dikkatli olmamız lazım. <laughs> Bayağı sıcak burası çünkü lav var. Hadi bakalım. Şimdi buradan da buraya. Oh, az kalsın aşağıya düşüyorduk arkadaşlar.
Hadi birader, çok iyi gidiyorsun.
Tamamdır kardeşim. Bunu başarabilirim. Bunu başarabilirim. Bunu başarabilirim. Aa, tamamdır, başardım. Vallahi de başardım. Hop, işte bu. Oh, burada bir tane garip bir kapı var. Neyse açalım bakalım. Hey. Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Bu da kim? Bilmiyorum, insana benziyor. Ha, galiba öğle yemeğimiz. Evet, bence de çok tatlı duruyor. Hmm, şimdiden karnım acıktı.
Ne diyorsunuz be? Ne öyle mi? Ben sizin öyle yemeğinizi ben değilim. Gelin bakalım buraya. Hepinizin canını okuyacağım. Gel bakalım. Sen de gel. Sen de gel. Al bakalım şöyle.
Gel buraya. İşini bitireceğiz. Teslim olacağız, biz seni yiyeceğiz.
Siz kimi yiyorsunuz lan? Deniyorlar. Al bakalım. Sen de al. Sen de al. Tamamdır. Hepsinin işini bitirdim çalışkansı. Hadi bakalım. Şimdi buraya girelim. Aa, burada da birileri var.
Arkadaşlarımızı öldürdü. Yakalayın şunu.
Aa, beni yakalayamayacaksınız. Yakalayamayacaksınız. Beni yakalayamayacaksınız. Gidin buradan pislikler. Aa, bunların sayıları çok yüksek arkadaşlar. Ama öldüreceğim hepsini, öldüreceğim hepsini öldüreceğim. Gel bakalım. Sen de gel. Sen de gel. İşte bu. Oo, tamamdır arkadaşlar. Hepsinin işini bitirdim. Ha, o da ne be? Üstlerinden bir tane blok düştü. Yeşil bir blok. Aha, burada mavi blok var. Aa, burada da mor blok var. Aha, kapı. Vallahi kapı. Aa, lanet olsun, kapı kilitli. Aa, bir dakika. Anladım. Eğer bu blokları doğru yerlere yerleştirirsem buradaki makine bana anahtarı verecek ve ben de kapıyı açacağım. Hadi bakalım o zaman. İlk önce moru yerleştiriyoruz. Ondan sonra yeşili ve sonra maviyi. Aha, makinenin üstüne bir tane düğme çıktı. Hadi bakalım basalım şöyle. İşte bu. Tamamdır, anahtarı almayı başardık. Açalım şöyle arkadaşlar. İşte bu be. <laughs> Başardım, başardım, başardım. Şöyle kapıyı da açalım. Oo, işte bu. Ödüller burada.
Seni tebrik ederim Gürol. İlk görevi başarılı şekilde geçmeyi başardın.
Asıl sen de kimsin be?
Ben yöneticiyim. Şimdi odadaki sandıktaki eşyayı al ve bütün ödülleri al.
Tamamdır. Şimdi bütün ödülleri almam lazım. Evet, bu kazmayı aldım. Hadi bakalım arkadaşlar, şunların hepsini kıralım. Of of, şu paralara bak.
Unutma, daha oyun bitmedi. İkinci oyun var.
Tamamdır tamamdır, merak etme, onu da yapacağım. Ama ilk önce buradaki ödülleri almam lazım. Çalışkan neredeyse şuna baksanıza. Ohoho! Bir sürü ödüllerimiz oldu vallahi, bir sürü paramız oldu. Hadi bakalım şu zümrütü de alalım. Şu elması da alalım. Oo, vallahi bu paralar var ya bana ölene kadar yeter arkadaşlar. Ölene kadar hem de. Hadi bakalım alalım şunu da. Evet, bütün ödülleri aldım ve şimdi geri dönme vakti. Birader bak kardeşim, görüyor musun şu ödüllere bak. Efsaneler.
Oho, efsane birader. Hadi o zaman ikinci mağaraya gidiyoruz.
Evet kardeşim, şimdi ikinci mağaraya gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Acaba orada bizi ne gibi şeyler bekliyor? Yani Cartoon Cat'in kötü ikizinin mağarası. Birazcık tehlikeli duruyor kardeşim.
Evet birader, bu birazcık tehlikeli.
Neyse, Bu mağaraya da girmem lazım arkadaşlar. Biz çalışkan ailesiyiz. Hiçbir şeyden korkmayız. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Evet, burada yukarı doğru çıkıyoruz.
Birader nereye doğru?
Ee, kardeşim, burada Cartoon Cat'in kötü ikizleri var.
<laughs> Olamaz.
Beni burada bekle, tamam mı? Eğer bana bir şey olursa dediğim gibi sana sesleneceğim. Ve yardım çağırmaya çalış.
Tamamdır kardeşim.
Bu mağaradan çıkış yok.
Yok canım, öyle mi? Hadi bakalım, yallah seni cehenneme yollayalım. Yallah sen de cehenneme, işte bu. <laughs> Evet arkadaşlar, bu lav parkurunu doğru bir şekilde geçmem lazım. Hadi bakalım, hop, tamamdır. Buraya geçtim. Sonra buradan buraya geçtim. Allah, az kalsın ayağım kayıyordu. Neyse, hadi bakalım. Ve şimdi buradan da buraya. Oo, tamamdır. Evet, önümde çok az bir yer kaldı. Hadi bakalım, o zaman buraya da şöyle geçelim. Ama geçmeden önce şu pislikleri öldürmem lazım. Gelin bakalım. Sen de gel bakalım şöyle. <laughs> Öldürelim şunları arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi rahatça artık buradan geçebiliriz. Değil mi Çalışkan ailesi? Hadi bakalım. Sonra buradan da buraya geçtik. Tamamdır. Sonra buraya geçiyoruz. İşte bu. Oh, başarıyla geçtim.
Birader iyi misin?
Aha, evet iyiyim kardeşim, merak etme. Şimdi önümde bir tane parkur var. Hadi bakalım. Şimdi parkuru geçmemiz lazım bizim. Hop, evet, yukarı doğru çıkacağız. Sonra buradan buraya atlayacağız. Hadi bunu başarabilirim arkadaşlar. Hadi. Oh, oh, altımda bir lav var. Hem de kocaman bir lav birikintisi var. Dikkatli olmam lazım. Dikkatli olmam lazım. Tamamdır. Bunu yaptım. Ve sonra bunu da yaptım. Ve sonra hop şuraya. Hadi bakalım. Çok az kaldı. Yukarı çıkmama ramak kaldı arkadaşlar. Hep sonra buraya geçiyoruz ve sonra buradan da buraya. Allah, az kalsın malı düşüyordum ama düşmedim. Düşmedim. Hadi bakalım. Sonra buradan buraya geçelim. Evet. Sonra buradan buraya geçelim. Ve sonra buradaki merdivene. Ve sonra buraya geçeceğiz. Ah, merhaba.
Aa, ne işin var burada?
<laughs> Seni öldürmem gerekiyor. Lanet olsun. Lanet olsun, beni aşağı atmaya çalışıyor. Aşağı atlamazsın. Sen aşağı in. İşte bu. Tamamdır. Kapıyı açalım arkadaşlar. Lanet olsun. Nanayı yedik galiba. Aa, bırakın benim peşimi.
Gel buraya. Öldüreceğiz seni. Gel buraya.
Lanet olsun arkadaşlar, bunların hepsi benim peşimde. Aa, hayır olamaz, öldüremezsiniz, öldüremezsiniz. Al bakalım, işte bu. Çalışkan senin gücünü göstereceğim size. Al bakalım sen de.
Aa!
Susun be, kudurmayın. İşte bu. <laughs> Hepsini öldürdüm arkadaşlar, gördünüz mü? Hepsini. Evet, burada bir tane daha kapı var. Hadi bakalım, açalım şöyle. Oh, aman Allah'ım, bu, bu, bu paralar da ne böyle?
Tebrikler oyuncu. İkinci oyunu da başarılı şekilde geçmeyi başardın. Al bakalım, bunlar senin ödüllerin.
Demek ki bunların hepsi benim. Hadi bakalım arkadaşlar, şu paraları alalım. Baksanıza, deste deste paralarımız var. Oh ne güzel. Hadi bakalım şöyle. Şunu da alalım. Tamamdır. Sandıkta ne var? Oha! Lamborghini iki tane araba çıktı ve bir tane Ferrari çıktı arkadaşlar.
Oo, şu paralara bakın, yine para çıktı ve elmaslar var bir sürü. Hadi bakalım şu elmasları alalım şöyle. Aa, şunu da şöyle alalım arkadaşlar. Şunları da alalım bakalım. Evet, çok az kaldı. Şunu da aldık mı? Evet, bir sürü param oldu. Hemen Arda'nın yanına gitmem lazım. Hop, tamamdır. Geldim kardeşim. Vallahi bak görüyor musun? Bütün ödülleri alıp geldim hem de. Bütün ödülleri.
Oo, vay canına birader. O paralar da ne?
Evet kardeşim, zengin olduk oğlum, zengin olduk. Kendi köyümüze dönünce var ya, köyünün en zengini biz olacağız.
Birader, araba alabilir miyim?
Ve sana bir tane daha sürprizim var. Bak bakalım kardeşim, sana ne getirdim, bu senin.
Ne? Yemin et, bu benim mi?
Evet kardeşim, bu lüks araba senin, bak Lamborghini, dünyanın en hızlı arabası.
Vay!
Evet, al bakalım kardeşim, bu senin. Ve arkadaşlar bu Ferrari de benim, bakın nasıl ama çok iyi değil mi? <laughs> Ama tabii bir tane daha arabam var benim. Şunu görüyorsunuz mu? Lamborghini var bir tane daha, efsane. Ve arkadaşlar son olarak mavi karton ketin mağarası kaldı. Eğer bu mağaraya girmemi istiyorsanız videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Ve yorumlara mağaraya gir abi yazın. Eğer bunları yaparsanız diğer videoda arkadaşlar bu mağaraya gireceğim. Bakalım bu mağarada neler var, esrarengiz şeyler var gibi duruyor. Vallahi ben çok merak ettim.
Ben de merak ettim.
Hadi bakalım, dediklerimi yaparsanız bu mağaraya diğer videoda gireceğim. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara eğer tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım tıkla tıkla, bak dostum şu anda ekranda iki tane video var diyorum sana. Solda video var ve sağda video var. İki videoda tıkla bakalım, tıkla tıkla. Bak tıklamıyorsun hala, çok büyük kaybediyorsun, tıkla onlara. Görüşkenize bakın ve bay bay.